Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Çoban. Uzun bir aradan sonra sizlerin karşısındayım. Askere giderken bu kanala bir video atmıştım. Sizler de biliyorsunuz. Beklenen gün geldi. Akşam Tekirdağ'a doğru otobüsüm var, yola çıkıyorum. 6 ay boyunca askerim arkadaşlar. İnşallah askerden sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. İşte bu videonun üzerinden neredeyse 6 aydan fazla geçti. Hatta 26 Temmuz'da çıktım. Şu anda Eylül'ün ortalarındayız. Bugün ayın kaçı lan? 15'i mi? Bugün ayın kaçı ha? 2 ay falan olacak yani neredeyse. Çıktım derken de sanki içerideymişim de dışarı çıkmışım gibi. 6 ay bir yatarım vardı. Onu yattım çıktım. Şaka bir yana çok şükür Allah'ıma şükürler olsun. Bitirdik geldik. Askerlikle alakalı da bir şeyler tabii söyleyeceğim. Bu video zaten karma bir video olacak. Uzun bir video da olabilir. O yüzden iki part halinde de yapabilirim. İlk partta birazcık daha sohbet muhabbet etmek istiyorum. Biraz da böyle video çekmeyi özledim. Kamerayı özledim. Sizi özledim. Sohbet muhabbet ederiz. Anlatırız. Birbirimize konuşuruz. Hasret gideriz. Bir yandan da size gene görüntüler sunarım. Şimdi arkadaşlar neler oldu? Neler yaşandı? Birazcık video atma konusunda geç kaldım. Gelince birazcık dinlenmek istedim. Çok fazla böyle şeylere direkt böyle uğraşasım bulaşasım gelmedi. Hem de biraz işte işlerim oldu. Gezmek için hem de abimin tayini çıkmıştı. Ardahan'da Posof'ta görev yapıyordu. Gümrük kapısında. Oradan Karabük'e tayini çıktı. Safranbolu'ya taşındı. Ben de ona hem ev taşımasına yardım edeyim diye işte hem de birazcık gezmiş olurum. Askerden sonra kafamı dağıtırım diye. Oraya falan gittim. Oradan işte bazı görüntülerim var zaten. Muhtemelen ikinci partta, bu videonun ikinci partında o görüntüleri falan gösteririm size. Onun dışında farklı aksilikler falan oldu. İşte annemin babamın sağlık durumuyla alakalı bir iki sıkıntılar vardı. Bana ekstradan yani işler falan çıktı. O yüzden video atma konusunda birazcık geciktim arkadaşlar. Birazcık böyle tipimden de anlayabilirsiniz. Biraz böyle gündüzleri kestiriyorum. Gece falan işe gittiğim oluyor. Kafam çalışmazsa da saçma konuşursam da beni affedin. 15 mi? Ben kaçım ha? Evet arkadaşlar. Koskoca 6 ay. Kimine göre kısa, kimine göre uzun. Ama bir şekilde gelip geçiyor yani. Ha, benim nasıl geçti diye sorarsanız güzel geçti arkadaşlar. Ben memnunum yani acısıyla tatlısıyla gerçekten güzel bir zaman geçirmiş oldum. Yani bana çok farklı bir deneyim kattı yani farklı bir tecrübe verdi. Gittiğim için de öyle hiç şikayetçi de değilim. Hani 6 ay insanın tabii ömründen iyi bir zaman götürüyor ama oraya gittiğiniz zaman güzel değerlendirirseniz, kafanızda biraz çalışan bir insansa kendinize de yine farklı şeyler katabilirsiniz yani. Boş gidip boş gelmezsiniz. Dediğim gibi bu biraz da size kalmış bir şey. Günlük hayatımdan falan da öyle o askeri o şeyi falan zaten seven bir insandım. Yani çok fazla hani askeriyle bir alakam yoktu ama Hani o yaşantı tarzına gene ayak uydurmakta çok zorlanmadım yani. Genelde zaten içinde bulunduğum duruma çabuk adapte olmaya çalışırım. Güzeldi ya, ne bileyim yani anlatılmaz yaşanır derler ya, gerçekten öyleydi yani. Benim için de çok dolu dolu geçti benim askerliğim arkadaşlar. Ben çünkü ilk acemilik yerim Tekirdağ'a çıktı ama aynı yerde sabit kalmadım. Gittiğim yerde hem farklı şehir değiştirdim. Daha sonrasında farklı bölüklere gittim. O yüzden benim için dolu dolu geçti. Şöyle söyleyeyim size kısa bir özet bir cümle. Neden dolu dolu geçti diyorum. Türkiye'deki o sıralı komutanlardan en tepesini de gördüm. Rütbe olarak en aşağısını da gördüm yani öyle söyleyeyim. Türkiye'de normal bir askerlik yapan hani bir askerin belki en baba görebileceği rütbe albaydır yani. O da kendi kışlasındaki albaydır belki. Onda işte görürse anca. En tepede Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanını karşıladık. Birinci Ordu Komutanını karşıladık. Hulusi Akar'ı gördüm. Bakanlar, tümgeneral, tuğgeneral, albaylar, yarbaylar falan. Yani bizim orası böyle yıldızlar geçidi gibiydi arkadaşlar. İlk acemilik yerim benim Tekirdağ Beşiktepe'ye çıktı. Tabii şimdi onları da anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Anlatacak çok şey var. Ama böyle detaylı askerlik anılarımı anlatmayacağım. Ara ara ama videolar çekerken falan böyle denk gelir şeyler olur. Onlardan bahsederim, anlatırım. Facebook'tan böyle tanışma grupları olur tabii. Ben de öyle bir gruba girdim. İnternetten baktım, araştırdım, böyle bir grup var. Oradan da insanlar birbirlerini buluyor tabii işte. Hem yardımcı olmak için hem birbirine destek olmak için tabii. Bir WhatsApp grubu falan kurmuşlar arkadaşlar işte beni oraya falan da aldılar. Sohbet muhabbet ediyoruz. Aynı gün teslim olalım işte hani orada buluşalım falan filan diye. Biz neyse birkaç arkadaşla sözleştik, haberleştik. Teslim olacağım gün otogarda biz buluştuk. Toplamda 4 kişiydik. Saat 3'e 4'e kadar falan Tekirdağ'da dolaştık merkezde biraz işte AVM'ye falan gittik. Yemek falan yedik. İşte teslim olmadan bir Tekirdağ köftesi yiyelim dedik. Oradan gittik Birliğe. Biz merkeze teslim oluyorsun. Şimdi kimisinin kağıdında orada bir merkez Tugay var, bir de Beşiktepe var arkadaşlar. Beşiktepe'de şöyle söyleyeyim, daha çok mesela insanların daha kötülediği bir yer yani. Böyle RDM'lerin tamam askeri tabirle işte. Ama tabii ben hani öyle olmadığında daha sonradan anladım yani. Hani tamam var sıkıntılı insan tabii ki var ama her yerde var yani bu. Her yerde var. Askerinin dışında normal hayatında yok mu senin? Her yerde var. Girdiğin bir iş yerinde de var. Bir yerde de var yani. Sürekli karşılaşabileceğin sorunlar yani bunlar. Tekirdağ'da Acemi Birliği diye bir şey yoktu. Gittiğin zaman acemi askerleri direkt normal birliklerine dağıtıyorlardı ihtiyaca göre. O dağıttığın birlikte acemiliğini yaptığında yemin töreninden sonra aynı yerde normal ustalığını yapmaya devam ediyordun. Yani dışarıya da öyle dağıtım mağıtım olmuyordu. Zaten diyorlardı ki herkes gitmeden önce sen %99 gene aynı Tekirdağ'da kalacaksın. Hani dışarıya gitme durumun yok diyorlardı. O arkadaşlarla bir birlikteliğimiz oldu. Onlar da güzel arkadaşlardı. Buradan videomu görürlerse onlara da selam olsun. Herkes böyle tek tek odasına giriyor işte konuşuyor. O kağıdına yazıyor işte şu diyor çıkıyor. Şimdi ben o dört arkadaşın en sonuncusu olarak girdim içeriye.
Onların üçünün de kağıdına bakıyorum. Hepsi işte o Merkez Tugay'da kalıyor işte bilmem şu bir şeyler yazıyor. Tabi anlamıyoruz o zamanlarda ne yazdığını. Ben girdim en son. Dedim ki ben de dedim inşallah buraya verir diyorum işte arkadaşlarla diyorum yabancılık çekmem falan diyorum. Girdim içeriye. Detayları çok fazla anlatmayacağım. Bana yazdı işte bir şeyler. Çıktım bir baktım. Ulan diyorum bu ne böyle HVN, SVN işte F, FZ, TK falan filan. Lan diyorum bu ne? Orada işte usta bir asker var. Ona soruyorum işte bizim başımızda o duruyor, o ilgileniyor. Sonradan tabii usta olunca o rahatlığı falan o şeyleri anlıyorsun ama işte o an zaten sudan çıkmış balık gibisin arkadaşlar. Askere ilk teslim olduğun zaman farklı ortam, yabancı ortam, ne yapacağını bilmiyorsun. Her yere böyle bakıyorsun. Yani sana ne deseler inanacak vaziyette oluyorsun zaten. Böyle o lokum gibi bir kıvamda oluyorsun. Balık gibi. Ben tabii sordum. Dedim ya bu nedir ya dedim buraya dedim komutanın yazdığı dedim. O da dedi ki bu dedi hava savunma dedi. Hava savunma takımı dedi. Allah Allah dedim lan bu hava savunma nedir yani ben hani sonuçta geldiğimiz yer havacılıkla alakası olan bir yerde değil. Ben de diyorum bu ne diyorum. Diyorum ne var dedim hava savunma dedim. Bana dedi ki havadan gelen dedi topları dedi yakalayacaksınız dedi, tamam mı? Ben tabii idrak edemiyorum. Ama tabii öyle dalga geçtiğini anlamış oldum yani arkadaşın. Sonrasında tabii biz de usta olduğumuz zaman öyle yeni gelen acemilerle bu tarzda şakaları, dalgaları falan yapıyorsun yani. Neyse ben bir baktım benim kağıtta Beşiktepe yazıyor. Bütün o beraber girdiğim arkadaşları normal orada Merkez Tugay'da kaldılar. Benim kağıda Beşiktepe yazdı. Bir de normalde aslında benim sülüs kağıdımın normal orijinalinde kendisinde Merkez Tugay yazıyordu. Onların hatta içinde Beşiktepe yazanlar falan vardı. Ama Beşiktepe yazanları Beşiktepe yazsa bile yani Merkez Tugay'da bırakmış. Beni Beşiktepe'ye vermiş. Ulan ben bunu bir gördüm. Benim moralim bozuldu. Hayda dedim ulan bu dedim niye böyle oldu? Hani bir sorun mu oldu? Bir sıkıntı mı oldu? Bir dedim beni niye dedim oraya yazdı. Bizi neyse işte akşam saat 7-8 gibi zaten kış ayıydı biliyorsunuz. Şubat'ta gittim. Havalar da soğuktu. Bizi götürdüler Beşiktepe'ye. Merkezden böyle gidiyorum baba. 1,5-2 saat. Abartmayayım da ya 1,5 saat falan var herhalde. Gidiş öyle hatırlıyorum. Otobüste bizi topladılar oraya birliğe Beşiktepe'ye. Beşiktepe kışlasına yallah. Akşam karanlık vakitte indik. Bir de o kışlada benim gördüğüm daha sonrasında gittiğim yerde öyle bir şey yoktu. O kışlada Beşiktepe'de bir tane ışık yanmaz arkadaşlar. Akşam olduğu zaman her yer zifiri karanlık oluyor yani. Böyle gözün önünü bulamıyorum. Millet böyle fenerle telefonun ışığıyla falan yürüyor yani. Kış ayı zaten. Lan dedim nereye geldik? Dağın başında bir yere. İşte bizi bir tane uzman çavuş komutan karşıladı. Gelin beni takip edin. Gittik falan işte. Yemek saati geçmiş. Yemek yemedik. Komutan dedi aç mısınız dedik. Komutanım işte hani yemek yemedik falan filan. Sağ olsun işte Allah razı olsun bir asker gönderdi kantine, dedi ne var ne yoksa dedi getir dedi. Bu çocuklar dedi aç kalmasın dedi. Biz hep beraber oturduk. Komutan da bizimle oturdu falan. Benim tabii birazcık böyle moralim bozuldu. Bir de başka kimse yok. Hani o birliğe benimle birlikte gelip teslim olan da kimse yok. İlk yani ben gelmişim. Benden başka da kimse yok. Zaten şöyle söyleyeyim. 3 tane usta var. Daha sonrasında benimle birlikte de işte kaç kişi olduk? 5 kişi de acemi geldik. Yani toplamda da 8 kişiydik yani öyle söyleyeyim. Çok azdı yani sayımız da azdı. Komutan dedi oğlum Dedi senin dedi niye dedi canın sıkkın dedi, sessiz duruyorsun dedi. Tabii ben de ne diyeyim yani. Dedim yok komutanım biraz dedim yabancıladım ya dedim alışırım dedim. O da dedi ki alışırsın alışırsın falan dedi. Neyse işte o gün öyle bir geçirdik zaten, gittim yatağıma yattım ettim. Beşiktepe'de başladım yani arkadaşlar, acemiliğimi orada öyle başlamış oldum hava savunmada. Buraya kadar her şey normal. Sonradan bize oraya seçmelere geldiler Gelibolu'dan. Şimdi fazla her şeyi detaylı anlatmak istemiyorum. Çünkü hani anlatırken de birazcık dikkat etmek istiyorum. Hani askeri şey sonuçta ne kadarı paylaşılır, ne kadarı paylaşmakta doğrudur onları bilmediğim için biraz da böyle çok fazla buraları uzun tutup sizi de sıkmak istemiyorum ki video çok daha fazla uzamasın. Ben çünkü anlatsam saatlerce anlatır dururum yani. Şimdi bizi geldiler orada. Biz acemiliğimizi yapmaya devam ederken seçmelere. Dediler ki ordu evinden işte geliyorlar, işte sizi seçeceklermiş. İşte böyle yarısı diyor ki çok güzel yer işte ne var buradan Allah'ın dağından kurtulacaksınız. Kimisi diyor işte gitmeyin bak orası sıkıntılı yermiş falan filan. Biz de tabi bilmiyoruz yani ne oldu ne bittiğini falan. Neyse bizi topladılar, hepimizi bütün acemileri tıkıştırdılar. Soruyorlar orada bir sağlık problemin var mı? Ne iş yaparsın falan filan. Duruma göre işte yazıyorlar. Beni de yazdılar. Ben de neyse onu söyledim işte. O an bizim bir komutanımız vardı. O bu durumdan pek memnun kalmadı ama yazmış oldular. Millet yarısı diyor tabii gene o gün gelene kadar işte hani bir yandan iyi bir yandan kötü falan filan. Yok Gelibolu'na gidecekmişsiniz işte, yok ordu eviymiş, yok İstanbul'muş bilmem ne. Yani her şeyi söyleyen var yani. Askeriye zaten bilmediğin bir şey hakkında tamamen bir bilgi kirliliğinden oluşuyor yani. Yalan çok çabuk yayılır yani. Herkes böyle bir şey uydurur. Onu da millet gerçek gibi böyle daha da böyle abartır. Daha da böyle bir şeyler söyler falan. Neyse. Bizim o zaman geldi. Biz şimdi gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi bilmiyoruz. Bize de bir şey demediler. Bir gün sonrasında yemin töreni yapılacak. Normalde bizim o yemin töreninden sonra gideceğimiz söyleniyordu. Bize daha ama hiç bilgi gelmedi. Kimi işte bölüklerdekilere söylemişler askerlere işte gideceksiniz veya gitmeyeceksiniz diye. Bize bir şey denmedi. Bizim de kendi o 5 tane acemiden zaten sayımız az. 3 kişinin ismi yazılmıştı yani. Biz işte hani komutana dedik soralım. Hani ne yapalım? Hani gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi falan. Kendi komutanımıza sorduk. O da dedi ki siz dedi gideceksiniz oğlum dedi. Lüleburgaz'a dedi. Allah Allah dedik. Lüleburgaz'a mı gideceğiz? Anlattı anlattı. Dedi oğlum siz bir de dedi acemilikte dedi yoruldunuz dedi. Çarşıya da dedi çıkmadınız dedi. Neredeyse dedi bir ay olacak dedi. Ben dedi bu hafta sonu bir de size dedi, çarşı yazayım dedi. Bizim ertesi gününde bu konuşmayı yaptığımızın ertesi gününde benim sabahında yani şey var. Yemin törenim var. Bayağı da böyle büyük bir yemin töreni yani hazırlık yaptık yani böyle yürüyüşler yürüyüşler falan filan böyle bayağı yorulduk yani acemilikte böyle sert geçti. Bir de orada o kışın şartlarında bayağı zor geçti yani. O dudaklarımız çatladı. Buralardan böyle kanlar akıyor. Ellerimiz mosmor kapkara olduk zaten. O kışın karı yakıyor seni. O soğuk yakıyor yani. Saatlerce yürüyoruz. İşte hava çok soğuk bir yandan bir kar kürüyoruz. İşte bazen kapalı yerde falan eğitim alıyoruz. Sürekli yürüyoruz. İşte Tuğgeneral gelecek diye oranın yani en büyük komutanı Tuğgeneral'dir rütbesi. Aradan işte bir 5 dakika geçti. Komutana ben bir daha sordum. Komutanım dedim biz nereye gideceğiz dedim. Emin olmak için. O da dedi ki oğlum mal mısın dedi. 5 dakika <laughs> önce söyledim ya dedi.
Ama ben dedim ki yani kendi kafamda düşünüyorum. Lüleburgaz ne alaka diyorum yani. Hiç bugüne kadar adı geçmedi. Neyse dedim tamam. Gidecekmişiz. İyi bu hafta sonunda dedim çarşıya çıkarız. Bir Tekirdağ görürüz. Hani bir değişiklik olur falan. Dedi ki oğlum pazartesi salı dedi. Sizi almaya gelirler muhtemelen dedi. Şimdi yarın yemin törenimizi yaptık baba. Yeminimizi ettik, Allah'a şükürler olsun. Ondan sonra ben geldim. Bizim de orada bir tane komutanımız vardı. Biraz böyle yaşı vardı. Sağ olsun o da askerleri tıraş ederdi. Böyle severdi tıraş etmeyi. Oğlum dedi gel sen dedi tıraş edeyim dedi. Sana dedi hani bir hediyem olsun falan dedi. Zaten dedi gideceksin yakında dedi. Gitmeden önce de benim sana tıraş hediyem olsun dedi. Emredersin komutanım sağ olun. İşte oturduk beni tıraş ediyor. Sabah saat 11-11.30 falan kapı çaldı. Girdi içeriye bir asker dedi. Komutanım Mert'in dedi çıkması gerekiyor. Onu dedi almaya geldiler. Otobüs geldi. Haydi bakalım. Tıraş yarıda kaldı neredeyse. Hemen çıktım apar topar kıllı mıllı, ondan sonra hazırlan falan filan ve 20 dakika içinde her şeyimizi hazırladık. O arkadaşlarla birlikte gideceklerim. Arkadaşlardan birisi de hatta benim can dostum Memo, benim Antepli Rafım. Hatta ilk askere ben gelmeden önceki o WhatsApp grubuna girmiştim ya, orada da vardı o arkadaşım. Oradan benim normal askerliğimin bitişine kadar, en son gününe kadar yanımda olan bir arkadaş oldu. Kendisini de çok severim. Buradan da Rafım'a selamımı çakayım. Vallahi işte ne bileyim ya. Ondan sonra baba bizi aldılar otobüse. Yallah tazik. Hadi bakalım gidiyoruz. Biz zannediyoruz ki biz Lüleburgaz'a gidiyoruz. Yol üstünde başka askerler de aldık biz. Lan git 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 git. İndik. Gelibolu'ya geldik. Orada indik Yıldırım Kışlası'nın orada önünde. Biz bir baktık Gelibolu'dayız. Haydi bakalım. Lan biz diyoruz hani Lüleburgaz'a gidiyorduk. İşte bizi getirdiler Gelibolu'ya. Şimdi burada Beştepe macerası bitmiş oldu. Artık bundan sonra benim de geri kalan askerliğimin o son 5 ayını Gelibolu'da geçireceğim yere geldim. Buradayken hazır.
Selamun aleyküm.
Allahu Ekber. Bunu da birazdan tanıştıracağım. Hayatımda değişik şeyler oldu. Olmadı değil. Değil mi lan? Ne? Dur. Dur oğlum. Yapma. Kızım.
Babam bak beni delirtme babam bak.
Tamam baba.
Oğlum.
Hazır buraya gelmişken Beşiktepe'deki benim usta birliğindeki asker arkadaşlarıma, oradaki komutanlarıma, oradaki benim acemilikteki arkadaşlarıma hepsine buradan selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Gerçekten aralarında değerli, kıymetli insanlar da tanıdım. Buradan da hepsine sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Komutanlarımın isimlerini çok söylemek istemiyorum. Yani hepsini seviyorum, şey yapıyorum ama şimdi çok fazla doğru olur mu bilmiyorum. Sakata da gelmek istemiyorum. Şimdi biz herkese açık paylaşıyoruz videoları falan şey yapıyoruz. Çok fazla öyle kişisel bilgilerle alakalı öyle şeyler falan girmeyeceğim. Zaten videomu izleyen asker arkadaşlarım falan bile birçok şeyi aslında daha yüzeysel anlattığımı, hatta yer yer fazlasıyla iyimser konuşmalarda bulunduğumu görürler. Onlar da beni anlarlar herhalde, yani yapacak bir şey yok. Daha çok böyle güzel olan şeylere odaklanmak lazım. İyi olan şeyleri konuşmak lazım. Gelelim Gelibolu davasına. Oraya geldik arkadaşlar. Bizim hepimiz Allah'ım kalabalık.
Tıkıştırdılar. Biz tekrardan yeniden askerliğe başlamış gibi olduk zaten. Sudan çıkmış balık gibiyiz. Orada arkadaşlar işte ben uzun dönem böyle biz yani iyi sağlam eğitimler aldık yani. Geldiğimiz yerde biz orada ben emniyet muhafız bölümündeydim. Orada da arkadaşlar biz törene ayrıldık işte, tören için zaten getirildik. Zaten iki şey vardı yani, iki görevi vardı ana ağırlıkta. Bir orada nöbet tutuyorsun. İkinci kolordu arkadaşlar, o bahsettiğim yer bu arada yani. O ikinci kolorda nöbet tutuyorsun. Nöbetin de yani günlük 6 saat böyle safi tuttuğun nöbet, 6 saatte dinlenmeyi sayarsan hani 12 saat falan böyle 2 saat aralıkta tutuyorsun ama işte çaprazı bozmadan o böyle bir iyi bir nöbet tutturuyorlar sana. Bir yandan da işte tören şeyi var. Tören takımı var işte. Törene ayırıyorlar seni işte, boyun daha uzunsa karşılamaya alıyorlar işte, ne bileyim çelenk ekibine falan alıyorlar. Boyu biraz daha işte kısa olanları da işte yürüyüşe falan şey yapıyorlar işte. Kısa dediğim de işte oradaki o kısa algın değişiyor. Normal hayatta ben mesela 1.80, 1.81 falan boyum var. Normal hayatta mesela fena değil boyum. Ama oradayken kendimi küçük boylu hissediyordum vallahi. Çünkü bizim oradaki herkes upuzun boylu adamlardan oluşuyor işte. O seçmece etraftan toplayıp getirdikleri adamlar. Herhangi bir sabıka kaydın olmaması lazım işte. Dediğim gibi böyle sıkıntılı, sorunlu adamları orada tutmazlar arkadaşlar. Orası çünkü ikinci kolordu bünyesi yani. Söylediğim gibi biz orada işte 18 Mart'ta 24-25 Nisan'da çok güzel törenler yaptık. Orada mesela önemli devlet adamlarını karşıladık. O yüzden öyle sıkıntılı, sorunlu adamlar da oralarda duramaz yani. Ha ne oldu? Dediğim gibi işte çok güzel törenler yaptık. Çoğu kişinin göremeyeceği şeyleri görmüş oldum yani. Bir askerin belki de Türkiye'de işte dediğim gibi konuşmamın başında bir askerlik yapan işte bir gencin göremeyeceği kadar işte rütbeli komutanlar gördüm. Değişik şeyler yaşadım. Televizyon kanallarına çıktık, canlı yayınlara çıktık. Yani güzeldi ya, değişikti yani, ne bileyim. O harici kıyafetlerimizi giymek. Yani hepsini şimdi para versen yaşayamazsın. Yani şimdi dönüp bakıyorum. Gitsem ben askeriyeye veya ben bir gün burada kalacağım, alın size 1 milyon TL desem beni o kapıdan içeriye alırlar mı arkadaşlar? Almazlar. Bir gün orada kalamazsın. Askerlik tabii ki %100 böyle çok rahat geçen, kolay geçen bir yer değil yani. Orada böyle kimse kimsenin nazını çekmez ama yani birçok yerde de aslında daha böyle saf duygular barındıran da bir yer. Yani bununla kastım ne? Mesela yani dostluklarını, arkadaşlıklarını seçebilirsin. Birçok insanın birbirine bir şeyleri daha rahat söyleyebildiğini gördüm mesela. Hem iyisiyle kötüsüyle mesela. Yani daha gerçekçi bir yer yani aslında. Ve hani ortamı, işte o kurduğun arkadaşlıklar, dostluklar da gayet de insanda hani böyle iz bırakan, hayatında şey bırakan arkadaşlıklar, dostluklar kuruyorsun yani. Orada ben arkadaşlar yaklaşık işte askerliğimin 3 ayını geçirdim. Emniyet muhafız bölümündeydim. Askerliğim çifte falan düştüğü zaman işte şafağım. O zamanlarda işte böyle 99 mu 98 mi yani o civarlardayken beni vıt karargah bölüğü çekti arkadaşlar. Ondan sonraki hayatımıza, maceraya, askerlik maceramıza da karargah bölüğünde devam ettim. Oraya gittim işte bir hafta sonrasında bölük çavuş adayı gösterdiler. Çavuş olan işte o ustanın, benim ustamın yani gitmesine bir 25 gün falan vardı işte. O süre zarfında ondan böyle oryantasyon alıyormuş gibi oldu. Sonrasında Çavuşluğa geçmiş oldum arkadaşlar. 2-3 ay boyunca işte orada karargah bölüğünde bölük çavuşluğu yapmaya çalıştım. Beni de işte az çok biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Ben zaten milletin öyle kalbini kıran, kötü konuşan, insanlara böyle şey kötü geçinebilecek ya da laf söyleyebilecek böyle şey bir insan değilim. İçimdeki o merhamet duygusu zaten çoğu zaman böyle hep bir şeylerin önüne geçti yani. Ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Yani ne iş yapıyorsam laf yememeye çalıştım. Yani yaptığım şeyi en iyi şekilde yapmaya çalıştım. Çünkü her zaman için askerlikte ettiğim bir dua vardı. Tamam mı? Yatarken her zaman için bu duayı ediyordum. Diyordum ki en başta kendime, ondan sonra aileme, sonra komutanlarıma karşı diyordum. Beni mahcup et. Yani hep bu anlayışla hareket ettim. Yeri geldi biz de yaptık yaramazlık işte haytalık böyle eğlence. Onlar askeriyenin zaten tuzu biberi ama hiçbir zaman için bir saygısızlıkta bulunmadım. Elimden ne iş işte hani geliyorsa onu yapmaya çalıştım. Bana verilen görevi en iyi şekilde yapmaya çalıştım. Yani insanlarla aramı iyi tutmaya çalıştım. İnsan ilişkilerime dikkat ettim. Sonuçta dedim hani herkes dedim buraya 6 aylık askerlik yapmaya geliyor. Hani gerek yok bir şeylere kalp kırmaya, kötü şey yapmaya. Kimse kimseden üstün değil. Dediğim gibi benim biraz da yaşım da fazlaydı. 26 yaşındayım. Oraya mesela giden arkadaşlarımın çoğu 20 yaşında ama askerlikte hani derler ya yaşın bir önemi yok. Herkes 20 yaşında diye işte. Hani öyle yani. O şekilde şey yaptım, davrandım. Bir zaman için kendimi öyle hani bir büyük göreyim, şey yapayım, aman işte abi şeyine gireyim falan. Sevmem bile. Bana birisi öyle bir şey demeye kalksa bile onu hemen susturdum. Bana abi demeyin, şey yapmayın diye. Benim için iyi geçti arkadaşlar ya. Yani çok güzel komutanlarımız vardı. O bölükte de çok güzel asçavuş komutanlarımız vardı. Sonrasında astsubay oldular. Onlara da işte selamlarımı gönderiyorum hepsine. Bizim üstümüze falan emeği çok olan komutanlarımız var. Yani yeri geldi ne bileyim tatbikata gittik. Çadırda, dağda da kaldık. 2-3 gün olsa uyku tulumunda da yattık. Benim için dolu dolu geçti arkadaşlar. Kamuflajımı görseniz isimliğimde hava savunma neftesi var. Kafamda piyade neftesi var kepimde. Baktığın zaman tekmil mesela verirken işte benim normal sistemde de ulaştırma olarak geçiyorum karargah bölümünde. Yani tam böyle ortaya böyle karma, böyle her yere böyle tık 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 kullanabileceğiniz bir asker arkadaşlar. Yani böyle tıpa gibi tıkıyorlardı yani. Benim etimden sütümden faydalandılar askeriyede. Her şey için gene Allah'a şükürler olsun. Bir kaza bela olmadı. Alnımın akıyla bitirdim. Geldim arkadaşlar. 26 Temmuz'da terhis oldum. Tezkeremi aldım. 2 tane de takdir belgem var yaptığım törenlerden dolayı. En önemlisi Allah'ın takdiri diyormuşum. Şaka bir yana en önemlisi tabii oradaki insanların, komutanlarımın işte benim hakkımda hani ne izlenim bırakacağım yani. Onda hani çok şükür öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Buradan da bütün emniyet muhafızdaki özellikle ilk önce bir celbi olmak üzere karargah bölüğündeki bütün devrelerimden tut da oradaki birlikte aynı silah altında bulunduğum silah arkadaşlarımın hepsini arkadaşlar öpüyorum. Hepsine selamlarımı söylüyorum.
Onlara normal sivil hayatlarında da başarılar diliyorum arkadaşlar. Hepsi Allah'a emanet olsun. Aralarından gerçekten çok güzel 10 numara insanlarla tanıştım. Çok güzel adamlarla tanıştım. Yani normal sivil hayatta da görüşebileceğim adamlar da var. Şimdi saysam sayamam. Birinin ismini söylesem diğerini atlarım. Ona ayıp olur. Ama herkes zaten kendini biliyor ki ben normal hayatta da onlarla zaten şu anda hala görüşmeye devam ediyorum. Ula vallahi bir askerliği anlatayım dedim. Vallahi hava karardı. Akşam oldu. Bak akşama kadar anlattım. Daha da böyle hani hiçbir şey anlatmadım. Ha. Daha konuşsam yani neler konuşurum. Neler neler konuşuruz da arkadaşlar yani. Bitmez tabi. Ha, yeri geldikçe yine anlatacağım. Sizinle paylaşacağım şeyler olacaktır tabii ki de. Sonrasına bahsedeyim birazcık. 26 Temmuz'da işte geldim. Biraz işte dediğim gibi dinlendim. Ardahan'a, Posof'a gitme durumum vardı. Daha orada bir boşluk bulup günübirlik Gürcistan'a da geçtim arkadaşlar. Oraya yakın olan kısmında işte Ahıska diye bir şehir var. Eskiden Ahıska Türklerinin yaşadığı. Ahıska şehrine geçtim. Biraz da işte orayı gezme fırsatım oldu. Benim için de hani bu gezideki en büyük, en önemli şey de arkadaşlar, iki şey vardı daha doğrusu. Benim için hayatımda ilk kez yapmış olduğum. Bir, uçağa binmiş oldum. İki de yurt dışına çıkmış oldum. Daha önceden hiç uçağa binmemiştim. Yükseklik korkum vardı zaten. Birazcık gerildim yani. Epey gerildim aslında ama hatta cam kenarına oturdum. İlginçti yani, değişikti o da. Evde biraz vakit geçirdim. Ailemle biraz vakit geçirdim. Yeğenlerimi falan gördüm. Gittim bir kız arkadaşımla falan görüştüm geldim. Kafamda işte bir iki o yapmak istediğim şeyler vardı işte düşündüğüm. Askere gitmeden önce işte balıklarım vardı biliyorsunuz. O balıklarımı falan buradaki benim tanıdığım bir akvaryumcu abi var işte, sevdiğim bir abi, ona verdim. İki tane küçük akvaryumum vardı. Onları sattım. Yerine işte büyük bir akvaryum aldım ikinci el. Öyle güzel bir akvaryum denk getirdim. O akvaryumda hatta çok büyük geldi. Evde hani koyacak yerim yok. Şey yapacak yerim olmayınca ben de onu akvaryumcu abiye verdim. Onun karşılığında kendime daha uygun sayılabilecek ama daha gene büyük, yani nispeten diğerine göre daha küçük ama gene büyük olan bir akvaryumu ondan almış oldum arkadaşlar. Bunda bir tane balık türü vardı işte, astronot balığı, Oscar diye geçiyor. Kendime bir tane astronot balığı aldım. O şekilde daha şu anda geçici olarak yani birazcık şey yaptım. Yani geçici değil de aslında. Yani o akvaryumu daha kurmadım yani. Daha şey yapamadım. Üstüne yoğunlaşamadım işte dediğim gibi sonrasında işlerim falan çıktı. Araya poso falan girdi arkadaşlar. O yüzden fazla da yoğunlaşamadım. Sonra da gene işte işlerim çıkınca fazla üstüne düşemedim. Ama ilerleyen günlerde işte o akvaryumu böyle güzel bir şekilde sokacağım. Daha sonrasında yanına bir iki tane daha balık ekledim zaten. Balıklarımı tanıtırım. Akvaryumumu böyle güzel bir şekilde yaparım. Onu da videosunu çekmeyi düşünüyorum böyle kafamda bir iki şey var. Size onları da gösteririm akvaryum falan yaparken ederken. Annemle babamı ikna ettim bir şekilde. Bu sene KPSS'ye hazırlanacağım. Biraz bana motivasyon olsunlar diye. Onlar da sağ olsunlar, beni kırmak istemediler. Bir tane kedi sahiplendim. 1,5 yaşında sahiplendiğim kedi. Benim için hani cins olması ya da bir şey olması falan önemli değil. Benim bilen bilir yani. Benim için Bütün kedilerin hepsi aynı. Ben hatta tekirlerle aram daha iyidir. Onların o yaramazlıklarını bile daha çok severim. Ama bir şekilde bu kedi denk geldi işte. Sahibi hastaymış, ameliyat falan olacakmış. Zaten yaşlı bir iki tane insan bakıyordu kediye. British Smoke diye geçiyor arkadaşlar. Bu duman şeyinde böyle değişik alacalı bir şey var. Yani aslında nadir de o British'lerden o nadir olan bir cinsmiş herhalde ama işte dediğim gibi benim için o cinsi falan şeyi çok önemli değil. Kedi sağlığı mağlığı yerinde olsun, benim için önemli olan o. Herhangi bir sıkıntı gördüm çünkü kafaya takıyorum ondan sonra. Neyse, kızımızın adı Jessie. Önceki sahibi de Jessie diyormuş. Ben de Jessie demeye devam ediyorum. Kendi kimliğini işte falan filan her şeyi zaten yaptırdım. İşte o muayenelerini yaptırdım. İşte aşılarını vurdurtturdum. Tekrardan parazitlerini falan yaptırdım. Her şeyini yaptırdım. Eşyalarını falan hazırladım. İşte şu anda bulunduğum balkonda işte balkonda tuvalet şeyi falan var. Birbirimize zaten alıştık bayağı işte. Onda sahipleneni gene bir iki hafta falan oldu yani. Belki de daha fazla da olmuş olabilir yani. Öyle şu anlık onunla da aramız iyi, güzel. Yakında gene bir veterinere götüreceğim. Jesse'yi de size çekerim. Bu tarzda gelişmeler oldu yani. Özellikle o kedi hayatımdaki yani böyle önemli büyük gelişmelerden birisi oldu benim için. Çünkü çok mutlu oldum yani. Bana hayal gibi geliyordu yani. Bu evde o şekilde bir kedi sahibi olabilmek. Ama annemler kırmadı sağ olsunlar, hani şey yaptılar. Ben de biraz direttim tabii. Biraz benim de ısrarcı huyum var. Hava karardı. Suratım çok mu karanlık çıkıyor acaba? Biraz daha müdahale edeyim. Velhasıl kelam, baktığınız zaman işte aradan aylar geçti. Tekrardan burada karşınızdayım. Sizinle birlikteyim. Çok fazla kendi işlerimi, derslerimi de aksatmadan bırakmak istemiyorum. Bu YouTube kanalını, bu hobiyi bırakmak istemiyorum. Fotoğrafçılığı seviyorum. Fotoğraf çekmeyi seviyorum. İşte bunları şimdi sizinle paylaşmayı da seviyorum. Bunun kurgusunu yapmak, editini yapmak hoşuma giden şeyler. Kendi hani dersimi, şeyimi falan aksatmayacağım ama bir şekilde gene bunu devam ettirmeye çalışacağım. Bundan sonra zaten gene Allah'ın izniyle videolar çekilir, paylaşılır. Bir sağlıklı saatte bir sıkıntı olmasın. Yeter. Başka bir şey istemiyorum. Bu videonun ikinci partı gelecek. Orada da benim yapmış olduğum gezide Posof'taki, Gürcistan'daki çekmiş olduğum görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Ama şöyle söyleyeyim, fazla bir görüntü hani video çekmedim. Onun sebebi de işte yeni daha askerden gelmiştim. Fazla böyle hani şeyim yoktu. Bir de oraya hani çalışmaya da gittim. İşte işimiz gücümüz falan oldu. Çekerken de böyle nasıl diyeyim, böyle bir şeyler çekmekten ziyade ilk defa hani yurt dışına çıkmışım ya, daha böyle hani etrafı inceleme, kendi gözümle biraz daha böyle hani sakin, relax olayım istedim. Yani video ile falan filan da öyle çok fazla uğraşayım istemedim. Daha çok hatta fotoğraf falan çektim. Size böyle daha şeyleri gösteririm. Çektiğim fotoğrafları gösteririm. İşte ara ara oradan çektiğim videoları gösteririm. Yine kendimde konuşup aralara eklemeler yapmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, orası birazcık karanlık olunca ben de ışığa geçeyim dedim. Işıkta size bir kapanış yapayım diye. Yavaştan videomuzu bitiriyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Kanalına da abone olmayı unutmayın. Her zaman için söylüyorum bak, o asker arkadaşlarım, kanalıma abone olun, tamam mı? Sizlere son kapatırken de ufaktan bir hop.
Şinasi'yi göstereyim. Şinasi'nin meşhur lafı var. Şinasi, bu senin son şansın. Şurada Şaziye var. Aha da burada da Şaban var. Daha detaylı şekilde zaten sizlere gösteririm arkadaşlar. Bir de neyi göstereyim? Jesse. Jesse ama biraz utangaç. Jesse gel lan buraya.
Ne oluyor lan? He?
<laughs> İşte durmaz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ulaştırma Onbaşı Mert Çoban. Hepinize iyi günler dilerim.